Dönüşte indiririm. Şu yirmi kişi verecek, öyle inecek herkes arabadan.
Minibüse binen yolcular ücretleri vermeyince minibüs şoförü kapıları açmadı. Emre Topkara, Sarıyer Pınar Mahallesi Zincirlikuyu metrobüs güzergahında minibüs hattı işletiyordu. Minibüsüne yirmi yolcu bindi. İddiaya göre yolcular on sekiz liralık ücretini vermedi.
yirmi kişi para vermedi. Yalvardım vermedi. Rica ettim yer vermedi. Güzellikle konuştum vermedi. Sabah saat ona kadar altmış küsür, küsür kişi bedava taşıdık. Biz üç kişi beş kişiye ses etmeyiz. yirmi kişi olması iyice sıkıntı oldu.
Duruma sinirlenen şoför kapıları kapatarak yolcuları tehdit etti.
Kurunun yanında yaş dayanacak, yeter. Bunu vereceksiniz. Vermezseniz geri döneceğim. Yüklü arabayla kapıyı da açmayacağım.
Bazı yolcular şoför Topkara'ya tepki gösterirken bazı yolcular da ücreti ödedi. Minibüs durduğu zaman da yolcular minibüsü terk etti. O anlar cep telefonu kamerasına yansıdı. Sosyal medyada da büyük tepki çeken olayın ardından sivil trafik polisleri minibüsü tespit etti. Aracı trafikten ve duraktan men edilen şoföre toplamda yedi bin altı yüz seksen lira idari para cezası uygulandı.